Makyajım evet e, heyecan doruktaydı. Şu an sakinleşmiştir her şey.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim ödülünüz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok kıymetli bir ödüldü benim için. Ee, ilk defa katılım sağlıyorum. Bugün de çok keyifliydi. Böyle her anın doya doya tadını çıkardım diyebilirim.
Çiçekler kimden geldi?
Öyle.
Özel birisinde.
Özel birisinden mi acaba?
E tabii yani.
Kim kimden peki? İsim alabilir miyiz?
Sizce kimden?
Biz merak ediyoruz size soruyoruz sizden öğrenelim.
İşte. <laughs> Ne diyeyim Alp Bey'den geldiler.
Evet e, çok da güzel sarılar ve morlar herhalde en sevdiğiniz renklermiş çiçek olarak. Yani.
Yo yani işte pazar günü ne bulduysa gö- <laughs> Sağ olsun eksik olmasın.
Bunu bulabilmiş bunu.
Dizi de çok iyi gidiyor. E, diziye dönelim o zaman birazcık özel hayattan çıkalım.
Evet.
Onu değil de ilk tebrik edenlerden biri oldu
Evet.
E tabii ki bu süreçte her zaman e, en büyük destekçilerimden biri kendisi.
muhakkak aldıktan sonra.
Hı hı.
E, öyle yani. Tabii ki ilk o tebrik etti.
Ödül aldıktan sonra hemen telefonda galiba kutlamıştı.
Tabii bir aynen. <laughs> Ya.
Diziye dönelim o zaman. E, reytinglerde rekor kırmaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi dizi de çok güzel gidiyor.
Hı hı.
Yani e, verdiğimiz emeğin karşılığını fazlasıyla alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım nasıl gidecek yeni bölümler.
Farah Hanım da e, diziye geldi.
Evet, evet, evet.
E, Nasıl içerisi soralım o zaman set ortamları. Kendisinin gelmesiyle.
Yani set ortamımız güzel. Çok da keyifliydi.
Hı hı.
Keyif kattı bize Farah'cığım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öyle.
Son olarak da Bihter'i izleme fırsatımız oldu mu onu da soralım o zaman.
Ya maalesef olmadı çünkü bu aralar birazcık e, odaklanma problemi mi yaşıyorum artık bilmiyorum ama çok uzun süreli şeyler izleyemiyorum ama e, izlemek isterim tabii ki.
Hı hı. Peki o zaman var mı soru? Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
İyi akşamlar.